İstanbul Halkalı'daki hain saldırıda şehit olan Mehmet Çağlar Bölük'ün eşi Elif Bölük, terör örgütü PKK'ya ağır eleştirilerde bulundu. Ben de Kürdüm diyerek sözlerine başlayan Elif Bölük, PKK'nın Kürtlerin hakkını değil bölücülüğü savunduğunu söyledi.
O kadar yüreklilerse savaşsalardı. Eşim silahını çekemeden öldü. Yüzüğün üstünde hala kanı var.
Tüm Türkiye Elif'i Kardelen filmiyle tanıdı. Aradan geçen 7 yılın ardından Elif, terör örgütü PKK'nın İstanbul Halkalı'daki hain saldırısında yeniden Türkiye'nin gündemine oturdu.
Hiç üzülmüyorum. Okulumda da bayrak vardı. Okulumda da Atatürk'ün resmi vardı. Benim memleketimde Atatürk aldı. Hiç kimse çıkıp da burası bizim, bu insanların hakkını savunuyoruz demesin. Hiç kimse. Onu düşünen 10 kişi varsa 1000 kişi öyle düşünmüyor. Oraya çıkıp da konuşmasınlar. Benim etrafımda hiç kimse kalkıp da biz bunlara destek veriyoruz demiyor. Bütün Kürtleri savunuyormuş gibi, sanki bütün Kürtler terörist gibi çıkıp da savunmasınlar.
Terörist saldırıda şehit olan uzman çavuş Mehmet Çağlar Bölük'ün eşi Elif Bölük, kameraların karşısına geçerek PKK'nın asıl amacını anlattı.
Hiç üzülmüyorum. Ben de öğretmenim. Bütün öğrencilerim vatana, millete hayırlı olarak yetişecek. Bunu da yapacağım. Hayatımın sonuna kadar da yapacağım. Oğlum yok ama kızım asker olacak.